Efendim sevgilim.
Neredesin hayatım? Çok merak ettim.
Suna, çok zor bir gece geçirdim. Yani yıllar sonra o eve gittim, onları gördüm.
Yiğit neredesin? Hemen Özgür'ü okula bırakıp yanına geliyorum. Neredesin?
Canım. Benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Yani olayları hazmetmem için biraz zamana ihtiyacım var. Eve gelince konuşuruz. Geleceğim.
Tamam hayatım, peki. Evde bekliyorum seni. Hayatım, iyi misin? Aldım cevabımı aldım. Bak biz hep yanındayız. Hep beraberiz, tamam mı? Özlemiş misin anneni? Hı? Ne hissettin onu gördüğünde? Nasıl davrandılar sana Yiğit abin ne yaptı? Gülsüm çok büyümüş mü? Hı? Değişmiş mi?
Gülsüm çok büyümüş. Ama bir yabancı gibi baktı bana. Haklı da. Onca yıl geçti üstünden. Abim beni terk etti. Ben Gülsüm'ü.
Annem hiç değişmemiş. Sadece biraz daha hüzünlü bakıyor. O kadar.
Sen ne dedin peki?
Kimse hiçbir şey demedi. Hiçbir şey de demeyecek Suna. Yani ben karşılarında dimdik durmaya çalıştım. Ama yani her sözle kalbime camlar biraz daha battı, battı, battı.
Yiğit. Bak bu kadar zor olmak zorunda değil biliyorsun değil mi? Hı? Biliyorum bana kızacaksın ama sen aileni gerçekten çok seviyorsun.
O Namık Emirhan orada durduğu sürece her şey böyle olacak Suna. İşlediği bütün günahların cezasını çekmeden ben babama, Berber Necdet'e evlatlığımı ödemiş olmayacağım. Şimdi benim bir duş alıp çıkmam lazım. İşlerim var.
Gelin hanımın abisinin ithamı çok ağır. Burada böyle bir zorlama varsa bu nikah kıyılmaz.
Memur Bey, siz yanlış anladınız galiba. Şimdi bakın, Aslı Hanım doktor ve çok saygın bir kadın. Yani kim onu burada zorla tutabilir ki? İsterseniz ben size dışarıda izah edeyim. Bir şey içmek ister misiniz? Buyurun lütfen.
Yiğit. Abi.
Aslında sen de sade bir vatandaşsın. O çelikledim dediğin kalelerin var ya, hepsini tek tek başına yıkacağım. Belediye başkanı değil, koğuş ağası olacaksın.
Yiğidim, oğlum sus. Dayına saygısızlık etme.
Saygı hak edene verilir anne.
Namık dur.
Ferhat, oğlum kardeşine bir şey söylesene.
Abi.
Nankör.
Tansiyonun fırlayacak Namık'cığım. Lütfen. Sen bu aileden kopmadın mı? Herkesten bizi gizliyordun savcı bey. Ne işin var yıllar sonra bu evde?
Ben seni mahvetmek için buradayım. Namık Emirhan. Bizden çaldıklarının bedelini tek tek ödeyeceksin.
Yürü.
Mahkemede görüşeceğiz. Bırak kolumu. Bırak kolumu.
Kendine gel. Tek dur.
Tek dur.
İnsan yıllar sonra evine ilk defa böyle mi gelir?
Benim evim hiç olmadı abi. Benim evim Bolu'da Berber Necdet'in mezarında gömülü. Biz seninle çok başka adamlar olabilirdik. Berber Necdet'in babamızın hatırasına ben yapardım damat tıraşını. Yengemin çiçeğini de yüzüğünü de birlikte alırdık. Her an olurdum yanında. Suna, karım. Ne acı değil mi? Sen tanımıyorsun bile. Eltisinin heyecanında bir an yalnız bırakmazdı onu.
Biz seninle çok başka adamlar olabilirdik abi. İzin vermediler. O Namık evimize geldiği gün bizim ailemiz bitti. Seni bizden aldı. Ben bunun nasıl hesabını sormam?
Bak Yiğit. Bak benim aslanım. İyi dinle beni. Evet. Bizim bambaşka bir hayatımız olabilirdi. Şimdi ben senin mezarının başında otları ayıklıyor olabilirdim. Sen benim selam verilirken en başta saf tutabilirdin. Ama ben buna izin vermedim. Senin ben gibi bir hayatın olmasın diye kaç kanın gölgesi sindi üstüme biliyor musun? Sen benim gibi umutsuz kalma diye kaç kurşun sıktım ben biliyor musun? Benim önce çocukluğum, sonra gençliğim öldü.
Yapmasaydın. İzin vermeseydin ben sana söylemedim mi?
Sen çaresizlik nedir bilmedin oğlum. Çünkü senin Ferhat Aslan gibi bir abin vardı. Şu an temizsen, alnın aksa karanlıkta koşan bir abin olduğu için.
Ya bırak bana arabeski oynama. Pisliğini taçlandırma burada.
Kes! İstanbul'a gelmişsin. Amenna. Seni bir kere uyardım Yiğit. İkincisini uyartma bana. Benden de Namık dayımdan da uzak duracaksın. Ateşi harlama.
Bir savcıyı kimse uyaramaz Ferhat Aslan. Sonucu ne olursa olsun adalet yerini bulacak. Önce de o doktoru alacağım. Ait olduğu yere abisine teslim edeceğim.
O içerideki Cem başkomiser midir nedir senin benim kardeşim olduğunu biliyor mu? Biliyor mu? Şimdi al onu, çek git buradan.
Gitmeden önce daha çok karşılaşacağız. Daha yeni geldim.